Herkese merhaba. Gökkuşağı Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün Gökkuşağı Mutfağı'nda sizlere yepyeni çok güzel bir tarif veriyorum. Hatay usulü mercimekli köfte. Malzemelerimize geçelim arkadaşlar. 2,5 su bardağı köftelik bulgur, 1,5 su bardağı kırmızı mercimek, 3 yemek kaşığı el yapımı biber salçası veya kurutulmuş biberi havanda döverseniz o da olur. Hangisi mevcutsa, hiçbiri yoksa normal hazır biber salçası kullanacaksınız. 1 yemek kaşığı kimyon, göz kararı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay bardağı zeytinyağı, 3 orta boy kuru soğan, 1 demet de maydanoz. Yapımına başlayalım arkadaşlar. Kırmızı mercimeğimizi iyice yıkadıktan sonra arkadaşlar şöyle ocakta tencerede kaynayan suyumuzu aktarıyoruz. Mercimeğimizin üzerine az geçecek miktarda suyumuz var. Şöyle hafif bir göz kararı tuz serpip kapağını kapatacağız. Mercimeklerimiz iyice haşlanacak. Mercimeklerimiz 10 dakikada haşlandı. Suyunu da çekti. Yaklaşık 1,5 bardağı ben 5 bardak su kullandım suyu. Şimdi şöyle kimyonumuzu bir bulgurumuza ekleyelim arkadaşlar. Bir göz kararı tuzumuzu da ekliyoruz. Ve haşlamış olduğumuz mercimeği şimdi bulgurumuza döküp karıştıracağız. Haşladığımız mercimeği döktük. Kapatıyoruz iyice, şöyle bir karıştırdıktan sonra arkadaşlar bir 10 dakika dinlenmeye bırakacağız. Bulgurumuz şişsin diye. Önce bir toparlayacağız. İyice karıştırdıktan sonra. Bulgurumuz 10 dakika bekleyinceye kadar şöyle ayrı bir tavada zeytinyağımızı ekliyoruz. Kızgın zeytinyağımıza soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar kavuracağız. Yanmayacak. Sadece pembeleşecek. Soğanlarımızı şöyle 2-3 dakika kavurup üzerine de bir tatlı kaşığı toz biber veya pul biber, benim el yapımı, siz hangisi bulunuyorsa onu ekleyebilirsiniz. Şöyle biraz maydanoz eklersek daha güzel olur.
Hafif bir tuz ilave ederek altını artık kapatıyoruz. Çünkü 10 dakika beklettik. Şimdi şöyle biber salçamı ekliyorum ben. Biber salçamı da ekledim. Şimdi macun oluncaya kadar ben bunu yoğuracağım. Şöyle iyi bir şekilde. Zaten sıcakken yoğurmamız imkansız. Mercimekler kaynar vaziyette ekledik. 10 dakika beklettik. Eğer acı sevmiyorsanız arkadaşlar tatlı biber salçası kullanabilirsiniz. Ha, bunda domates salçası kullanılmıyor bu bölgede ama isterseniz sizler ekleyebilirsiniz. Biraz yoğurma işlemimiz uzun sürecek. Çünkü iyice bunun yoğrulması gerekiyor. Macun kıvamını alıncaya kadar. Bir 10 dakikadır yoğurduk. Şöyle biraz daha maydanoz ekleyip tekrar yoğurma işlemlerimizi sürdüreceğiz. Biraz soğuk su arkadaşlar. Soğuk su ekledik şok etkisi yaratsın diye. Normal bir çiğ köfte nasıl yoğruluyorsa bunun da yoğurması öyledir. Eziyetli ama nefis bir köfte oluyor. Tadına doyamayacağınızdan eminim. Mercimeklerimiz, haşlamış olduğumuz mercimek içerisinde asla gözükmeyecek. Şöyle lokum gibi olacak arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika yoğurdum. Yoğurma işlemim sona erdi arkadaşlar. Şu an sıkım yapacağım. Bu sıkımları daha rahat yapmak için şöyle elimi biraz zeytinyağı. Şu şekilde arkadaşlar. Bunun büyüklüğü küçüklüğü sizin isteğinize ve arzunuza bağlı. Daha büyük de yapabilirsiniz bunu. Daha küçük de yapabilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız. Ha, diğer yandan kavurduğumuz soğanları pembeleşinceye kadar kavurmuştuk. Onu isterseniz köftelerinizi ona batırarak soğanıyla birlikte servis edin. İsterseniz ortasına koyup batırarak yemeği tercih edebilirsiniz. Tercih yine size bağlı. Kavurduğumuz soğanlarımızı şöyle ben ortasına aldım. Dediğim gibi isterseniz köftelerinizi buna bulayıp da sıkabilirsiniz. Ama ben böyle tercih ettim. Bu tercih size kalmış arkadaşlar. Ve şimdi doğradığımız maydanozlarımızla şöyle köftelerimizi süsleyeceğiz. Evet arkadaşlar, mercimekli köftemiz, Hatay usulü mercimekli köftemiz artık servise hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.